Çocuklar, bugün sizinle yeni bir deney yapacağız ama deneyimizden önce biraz konuşalım. Dişlerinizi fırçalıyor musunuz?
Evet.
Ha, günde kaç defa fırçalıyorsunuz? İki defa. Ne zaman?
Sabah, sabah,
Sabah ve gece yatarken değil mi?
ve öğlen.
Çünkü öğlen de olabilir ama günde bir kere dediğimiz sabah fırçalıyoruz uyandığımızda. Gece yatarken de ağzımızın içine, dişlerimizin arasında kalıntıları temizlemek için fırçalıyoruz değil mi? Bugün sizinle dişlerimizi eğer fırçalamazsak ne olur onu görmek için bir deney yapacağız. Anlaştık mı? Bu deneyimiz için iki tane yumurta, su, sirke, diş fırçası ve diş macunu ihtiyacımız var. Şimdi ilk olarak diş fırçasına biraz diş macunu alıyorum. Yumurtamı, yumurtamı diş olarak düşünün çocuklar, tamam mı? Diş macununa sürüyorum. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Macuna fırça yardımıyla sürdüm. Bu yumurtayı suyun içine bırakıyorum. Şimdi diğer yumurtayı da hiç macun sürmeden doğruca sirkenin içine koyuyorum. Bunu birkaç gün gözlemleyeceğiz çocuklar. Her gün çıkaracağız, bakacağız. Bakalım yumurtaların kabuklarında ne gibi bir değişiklik var. Bunu da biz bu değişikliği gözlemlediğimizde dişlerimizde de aynı değişikliğin olacağını bu şekilde anlayacağız. Anlaştık mı?